İskender Çağlar'dan herkese merhaba. Bugün karşınızda Süper C ile yani Süper Contra ile beraberim. Ben bunun ilk oyununu bitirmiştim ama ikinci oyunu bitiremedim. İlk oyunu otuz can hilesiyle bitirmiştim. Bunu ee, tek oturuşta bitirebilir miyim bilmiyorum, sanmıyorum. Ama ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Şunu şey yaparsan çok sevinirim. Vursana. Ananı, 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 onu kaçırmasaydım iyi olurdu. Oradan vurulmasaydım da çok iyi olurdu. Süper Mario gibi zıplıyorlar oradan. Sen ne elde ettin ya? Ne elde ediyorsun? Ney? Ney? Ebenin, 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 ebenin. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölemedi. Neyse, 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 ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ölmedi, ölmedi. Yapacak bir şey yok. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şurada bir tane daha var. Aynen. Lan oğlum altından geçeceksin onun. Altından geçeceksin. Tüm canlarımı kaybettim neredeyse şu an. Bir boka yaramıyor. Aslında şu an bu bir boka yaramıyor. Ama spread gun aldım. Spread gun aldım. Belki bir ihtimal. Allah kahretsin, lanetler girsin sana ya. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Yapılabilir. Yani kesinlikle zor değil aslında. Şöyle bir düşününce. Sadece büyük bir sabır gerekiyor. O da tabii seni ee... ne o? Vur. Yani peygamber sabrı gerekiyor. Bu da tabii herkeste bulunmaz. Benim, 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 benim. Hadi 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 at şunu, ne yapıyorsan yap. Allah belanı, geldiğin zaman sıçayım senin. Yürü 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 yürü. Tamam, devam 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 devam. Devam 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 devam. Ebenin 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 ebenin. Geçebilirim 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 geçebilirim. Allah belanı versin lan, Allah kahretsin. Nereden kaçacağımı şaşırdım. Senin ağzına sıçayım. Allah belanı.
Hadi oğlum hadi gelmeyin lütfen. Hadi. İki. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı, bir canım, bir canım. Canım var, o da senin olsun yar. Allah belanı, lanet olsun ya. Aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Aklıma da küfür falan da gelmedi benim. Hadi oğlum hadi. Çünkü ben ee, burada öleceğimi zannediyorum. Gerçekten yani ne düzgün bir silahım var ne de bir şeyim var. Sıçtım. Açıkçası şu an ben sıçmış bulunuyorum. Ya oradan gelsin. Oradan gelmesin ama işte bak. Oradan gelmesin işte. Gelmesin oradan. Pekala, son bir kez deneyeceğiz. Son bir kez deneyeceğiz. Bu sefer ölmemeye çalışıyoruz. Bu sefer daha da dikkatli oluyoruz normalden. Allah belanı versin. Ölmemeye çalışıyoruz dediğim anda öldüm ya. Var ya, elim titriyor şu an. Elim titriyor şu an. Hiç, hiçbir anlam yok. Hiçbir anlam yok bu saatte hiçbir. Ne bir canım kaldı ne bir şeyim kaldı. Tüh, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kır onu, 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 kır. Geç, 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 geç. Tamam, bir, iki, üç. Tamam, devam et. Bir tane daha. Spread gun, aynen, aynen çok severim. Şurada bir tane oluşuyor. Şurada bir tane oluşuyor. Öl, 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 çekil, çekil. Tamam, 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 iyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Sakin, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Spread gun'la geldim, spread gun'la geldim. Spread gun, evet, spread gun'la geldim. Hey. Siktir ol git şuradan. Benim canımı sıkma, siktir git. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Hadi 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam hayır tamam. Hadi. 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 Hadi ölebilir. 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 Yapılabilir.
Sıksana oğlum, sıksana. Sık şunu, sık. Hadi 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 hadi. Allah rızası için lan. Lan Allah rızası. <laughs> Evet. Bitti. İlk bölümü bitirdim be. Huh. Evet. Telden terden sırılsıklam oldum ama evet bitti. Bitti. Neyse ben burada <laughs> bunu durdurayım. Uh, yoksa kalp krizi geçireceğim. Evet. Gördüğünüz gibi kaotik, e, hızlı refleks gerektiren eğlenceli bir oyun. Ama tabii sinirlerinizi zıplatıyor bazen. Çoğu zaman hatta. Huh. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.